Çengelköy'ü hazır yakalamışken çekeyim. Boş boş.
Normalde hep sen kullandığın için çekemiyorsun değil mi?
Ya şeye koyuyorum da şu mekanizmaya koyuyorum fakat orada bir enteresan ses. Şu kokoreççileri de geçelim. Simitçimizi de alalım. Evet. Reisin balıkçısı. Geçtik.
Bura mıymış?
Orası.
Ben oradan balık almıştım. Bilseydim almazdım.
Aa,
Reisin balıkçısı kim? Reis bir tane balıkçı var.
geç, geçtiğimiz yer.
Reis.
Ya
Recep Tayyip,
Ay.
Reis kim mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
ya sen çok masum
Ya Kübra,
Ben öyle bir reis
bir
Kübra'cığım.
tanımıyorum.
insansın bu hayat için.
Kübra'cığım lütfen bak.
İğrenç.
Reisin tanı nasıl tanımazsın ya? Reis kim?
Yani. Nereye gidiyorsun? Çıksana buradan yukarı.
Aa, ben alışmışım işte buradan gelince Emine oradan çıkıyoruz ya.
Ya.